Pandemi sürecine geçişte öncelikle Mart sonu gibi festivali yani ertelememiz gerektiğini öğrendik. Online platform yapmaya karar verdik. Filmlerimizi online'da gösterebilelim diye ve de 15 Mayıs itibariyle bu online platformumuz da açıldı. Filmonline.iksv.org adı altında. İlk 15 filmlik bir seçki yaptık. Şu anda da ek seanslarla, o ek gösterimlerle o seçkiye devam ediyoruz. Amacımız inşallah eğer ki dışarı çıkabilirsek sonbaharda festivali dışarıda, salonlarda fiziksel olarak yapabilmek. Biz normal festival yaparken film şirketleriyle konuşuyoruz. O film şirketlerinden filmleri kiralıyoruz ve seyirciye sunuyoruz. Online'da da bunu yapmak istedik ama tabii ki online'ın başka sorunları da var. Mesela platformumuz ne kadar gösterimi aynı anda streaming edebiliyor gibi dertler de var. Onları da göz önüne alarak online siteyi kurduk. Ondan sonra bütün öbür işte Cannes, Venedik, Berlin film festivallerinden ödüllü filmleri, yarışmadaki filmleri veya da oldukça bahsedilen filmleri araştırıp, yani bizim programdan onları çıkartıp onların şirketleriyle konuştuk. Bazılarını aldık, bazılarını alamadık, bazılarını ileride alacağız. Bu şekilde 15 filmlik ilk seçkimizi gerçekleştirdik. Şu anda seyircinin tepkisi çok iyi ama pandemiden de sonra eğer ki pandemi geç hiçbir şey kalmasa bile bu bizim platformumuz şu anda artık çalışıyor durumda. O yüzden festival sonrasında da eğer festivali yaparsak eski filmleri göstermeye devam edebiliriz veya bizde gösterilmiş ama vizyona çıkmamış filmleri tekrar hatırlatabiliriz, küratörlü çalışmalar yapabiliriz. Biz de herkes gibi normalleşme sürecini takip ediyoruz. Açık hava gösterimleri olabilir mesela yazın, eğer ki hepimiz dışarıdaysak öyle şeyler yapabiliriz. Ama bizim tahminimiz her ne kadar salonlara girebilsek de, salonlara geçin deseler de seyircilerin hepsi belki de salonlara gelmek istemeyecektir. O yüzden de festival büyük ihtimalle yarı online yarı salonlarda devam edecek, edebilir gibi bir düşüncemiz var.